O zaman devam ediyoruz. Estetik, estetik, estetik. Deniz Seki yaptırdığı estetikle bambaşka birine dönüştü diyor bu haber. Bakalım görelim. Bu estetik değil, bu Photoshop. <laughs> Direkt söyle.
Bir tam ekran verebilir misiniz? Yani Deniz Seki zayıflamış mı?
Tek tek veriyoruz bak.
Tam bir...
Deniz Seki...
Bu kim?
<laughs> İşte dalga mı geçiyorsunuz?
Ya ben göremiyorum. Gerçekten tam ekran verir misiniz? Gözümde bugün bulanıklık var. Aa bismillah.
Bu Ceylan'a biraz benziyor.
Bu Almeda'ya benziyor.
Almeda, Ceylan. Devam edelim. Bu da biraz benziyor Deniz Seki'ye.
Aa Photoshop. Ay o da mı Hollywood yaptırdı ya?
Photoshop. Photoshop, Photoshop bu. Ya bir şey söyleyeceğim. O iki evvelki fotoğraf asla alakası yok Deniz Seki ile.
Yok canım. Bence de Deniz Seki değil. Biraz Candan kardeşleri de benziyor o iki evvelki fotoğraf.
Yani evet, bu hiç alakası yok yahu Deniz Seki ile.
Kaşlar gitmiş botoksuz gökyüzünde. Wow, gökyüzüne çıkmış botokslar.
Botokstan mı diyorsun yoksa Photoshop mu?
Ece şurası ciddi bir...
Belki de bir şey yaptı, yaptırdı. Olamaz mı?
Şurada bir gerginlik görüyorum. <laughs> Yani şurada şöyle bir şey var ya. Bu ne bu? Bu ne efekti? Bizde bu yok.
Şöyle.
Photoshop. Aa, evet. Biliyor musunuz Şahan da çok değişti.
Ama birçok ünlümüzde bu... Aa, Şahan ne kadar kilo vermiş.
Hiç Şahan eski. Ve diyor ki asla diyet şey yapmadım diyor. Diyetle verdim diyor.
Acaba kilodan mı bak? Deniz Seki de belki kilo verdiği için bu kadar farklı olabilir mi?
Korkunç bir kaş ve göz. Bir kere badem göz ameliyatı yapılmış gibi.
Onu Şeyma'ya da söylüyorlar, Şeyma Subaşı'na.
Yaptı.
Her defasında dalga geçiyor onu diyenlerle.
Yaptı. Nasıl geçiyor? Kendi bir eski haline baksın, sonra bir de yeni haline baksın.
Öyle bir şey yaptırmadım diyor.
Çağla da yaptırdı.
Çağla Şikel.
Aa, yani ben zaten onların ikisinden gördüm o ameliyatı yani.
Badem göz ameliyatı. Ha? Ne oluyor badem göz ameliyatı olunca?
Çağla'nın göz makyajı falan tırısı çok güzel ya. Bak mesela şimdi düşük gözlü
Ha.
ve kapağı aldırıyorsun.
Tamam, kapağı aldırırsın.
İşte badem göz ameliyatı aslında o şekilde o veriyor. Hani öyle diyorlar. Baksana şu an sonrakine. Ay tabii şimdi benim badem gibi gözlerim oldu şu an. Böyle şey bilmiyorum ama. <laughs> Ama yine de botoks çok etkiliyor. Şuraya bu enjekteyi almış. Tam yüksek.
Evet. Ama kilo vermesi iyi. En önemlisi sağlık açısından çok iyi olmuş. Çok da güzel bir Deniz Seki görüyorum ben de.
Bu iyi oldu. Lütfen.